MANİSA'NIN SALİHLİ İLÇESİNDE hafif ticari araçla motosikletin kafa kafaya çarpıştığı kazada Mehmet Tuncer hayatını kaybetti, Metin P. ise yaralandı. Kaza, Salihli Köprübaşı yolunda Uğur Kiremit mevkisinde meydana geldi.
Az önce bir yapmadı da fazla yapmaya kadar düzeltemedik.
Mehmet Tuncer yönetimindeki motosiklet, Metin P. yönetimindeki hafif ticari araçla kafa kafaya çarpıştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İhbar üzerine kaza yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan kontrolde motosiklet sürücüsü Tuncer'in hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan hafif ticari araç sürücüsü Metin P. ise sağlık ekipleri tarafından Salihli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.